Sevgili atabeylerim, canlarım, ciğerlerim, hepiniz tekrardan hoş geldiniz yeni dersimize. Paragrafın yapı yönünü işleyeceğiz sevgili atabeylerim. Paragrafın anlatım ve anlam yönünü işledikten sonra son konumuz olan paragrafın yapısıyla birlikte paragrafı noktalayacağız. Paragrafın yapısı paragraf anlamında bilebileceğiniz en son konudur. Anlam ve anlatım bildikten sonra yapıyı işlersek eğer paragrafta herhangi bir sıkıntınız olmayacaktır sevgili atabeylerim. Ne yapalım ufak ufak yapıdan bahsedelim. Zaten çok detaylı bir şekilde yazmışız ama ben size bunları ufak anlatmak istiyorum. Dilerseniz durdurup okuyabilirsiniz. Zaten fullematikleriniz vardır diye düşünüyorum. Eğer yoksa dediğim gibi hemen durdurup videoyu şuradaki önemli notları misal not edebilirsiniz. Ben size ipuçlarıyla birlikte videoyu çok uzatmadan ne yapacağım? Hemen paragrafın yapısını anlatmış olacağım sevgili atabeylerim. Paragrafın bölümlerinden bahsedelim. Paragrafın yapısının ilk bölümü nedir? Paragrafın bölümleri giriş, gelişme ve sonuç bölümümüz mevcuttur paragrafımızda. Neymiş hocam bu giriş bölümü? Genellikle tek cümle ya da birkaç cümleden oluşan paragrafımızın ilk bölümüdür sevgili atabeylerim. Giriş bölümü. Bismillah bölümümüz ya tek cümle ya da birkaç cümleden oluşurmuş. Giriş bölümünde anlatılacak konu verilir. Yani bize ne verilir? Ön bilgi verilir. Şu konu hakkında bilgi vereceğiz. Ne demiştik zaten? Hep hayvan sevgisinden bahsediyoruz. Ne diyoruz giriş bölümümüze? Aynı örneği verelim. Hayvan sevgisinden bahsedeceğini bize ufak ufak çıtlatırsa bir iki cümlede biz buna giriş cümlesi diyoruz sevgili atabeylerim. Bu bölümde başlarken kendisinden önce bağlayıcı anlam ifade eden bundan dolayı, dolayısıyla kaldı ki, çünkü, oysa gibi kelimelere yer verilmez. Çünkü daha öncesinde hiçbir cümle kurulmadığı için bunlar daha öncesinin açıklayıcı konumundaki bağlayıcı kelimeler olduğu için ne yapıyoruz? Bunları kullanmıyoruz. Yalın bir şekilde giriş cümlemizi kuruyoruz sevgili atabeylerim. Hemen örneğimizi verelim. Hayvan sevgisi küçükken kazandırılmalıdır dediğinde ne demiş olduk? Hayvan sevgisinin bize giriş cümlesi olduğunu varsayabiliriz. Çünkü dediğimiz gibi bu kelimelerden hiçbiri yok ve aynı zamanda hayvan sevgisine başlayan, hayvan sevgisini anlatacak olan bir paragrafla karşı karşıya olacağımızı bize ne yapıyor? Ufak ufak çıtlatıyor. Daha detaylısını gelişme bölümünde ne yapacağız? Öğreneceğiz gibi gözüküyor. Bakın şimdi olmaması gereken bir örnek vereceğim. Hayvan sevgisi bitkiler gibi önemlidir. Bakın hocam buradakiler yok ama neden bu giriş bölümü olamaz? Neden biliyor musun Atabeylim? Çünkü bitkiler dedi. Hani bitkiler? Biz giriş bölümünden sadece hayvandan bahsetmiyor muyduk? Bitkilerimiz yok. Bitkiler nereden çıktı diyebilirsiniz. Dolayısıyla bunun öncesinde bitkilerle alakalı bir konu vermeliydi. Bitkileri de açıklamalıydı. Doğa sevgisini işlemeliydi. Ondan sonra hayvan sevgisi ya da bunlar yer değişebilir. Daha sonrasında bu cümleyi kurabilirdi. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bundan önce bir cümle olabileceğinden dolayı ya da olması gerektiğinden dolayı giriş bölümü olamaz sevgili atabeylerim.
Gelişme bölümüne geleceğim. Giriş cümlesinin açıklayıcılığı detaylandırıldığı gelişme bölümü neymiş? İspatlandığı bölümmüş sevgili atabeylerim. Hayvan sevgisi aslında insanın mental açıdan da besler. Birçoğumuz bunu fark etmeyiz dediğimizde ne yapıyoruz? Hayvan sevgisini psikolojik anlamda bizlere rahatlık verdiğini burada detaylandırmış oluyoruz. İlkten sevgiden bahsettik. Sonra bu sevginin ne işe yaradığını ve nelere sebep olabileceğini, nelere iyi vesile olabileceğini ne yapıyoruz? Detaylandırmış olduk gelişme bölümünde. Sonuç bölümünde ise hayvan sevgisini noktalıyoruz sevgili atabeylerim. Bütün iyimserleri, bütün pozitif yanları verdikten sonra, bütün etkilerini verdikten sonra girişte, gelişmede, öncesinde girişten bahsettik, hayvan sevgisinden bahsettik, gelişmede dediğimiz gibi detaylarını verdik. Sonuç bölümünde giriş ve gelişmede sonuç, son noktayı vuruyoruz sevgili atabeylerim. Asıl anlatılmak istenen sonuç bölümünde verilir. Yani bunları kullanabiliriz cümle başımızda. Özetle kısaca bundan dolayı diyerek sonuç bölümümüze gelmiş oluruz. Ama kullanmasak da olabilir sevgili atabeylerim. Sonuç bölümünde sadece bu varsa sonuç bölümüdür, yoksa eğer hala gelişme bölümüdür değil. Bunlar olup ya da olmayabilir dediğimiz gibi. Nasıl giriş bölümünde bunlar olup olmayabiliyorsa aynı şekilde sonuç bölümünde de bu kelimelerimiz olmayabilir. Örneğimi vereceğim. Bundan dolayı gün içerisinde hayvan beslemek ruhsal açıdan faydalıdır dedik. Bakın bundan dolayı diye bir kelimeyi verdik. Ne yapmış olduk? Yani sonuç bölümümüzü vermiş olduk. Ama şunu da diyebiliriz. Gün içerisinde hayvan beslemek ruhsal açıdan faydalıdır dediğimde bu da aynı şekilde sonuç bölümümüz olacak sevgili atabeylerim. Şimdi bakın buraya kadar detaylı verdik. Burası çünkü çok önemliydi. Giriş, gelişme ve sonuç bölümü çok karıştırıldığından dolayı bunu detaylı vermek istedim. Bunları ufak ufak okuyacağım. Video çok uzamasın. Sizler dediğimiz gibi durdurarak ne yapabilirsiniz? İçerisinden notlarınızı alabilirsiniz. Dediğimiz gibi Fullematik linkine ulaşmak için de aşağıdan ulaşabilirsiniz sevgili atabeylerim. Sizlere tamamen faydalı olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hiç not tutmakla zaman kaybetmemek için de Fullematik'e aşağıdan ulaşabilirsiniz. İstediğiniz gibi çıkartıp ya da istediğiniz gibi bilgisayara indirip her yerden çalışabilirsiniz. Telefon, tablet her yerden çalışabilirsiniz. Paragraf oluşturmadan bahsedeceğiz. Paragraf birleştirme, anlam düzeltme kabiliyetini ölçmek için kullanılan sorulardır sevgili atabeylerim. Genelde ne yaparız biz bunu? Sorularda görürüz. Bunu çözerken ne yapmamız gerekiyor? Cümlelerin hepsini okumalıyız. Konu belirlemeye çalışmalıyız. Olay yazılarında olay sırasına önem göstermeliyiz. Fikir yazılarında ise düşüncenin mantığının sırasını oturtmalıyız sevgili atabeylerim. Paragraf tamamlamada da aynı şekilde paragrafta 3 nokta verir sonlarında bunu nasıl doldurabiliriz diye sorular sorulur. Ne yaparız? Olaylarda yine aynı şekilde olay sırasına uygun bir şekilde doldurmaya çalışırız. Fikirde de mantıksal sıraya uygun bir şekilde doldurmaya çalışırız sevgili atabeylerim. Paragrafı ikiye bölmede aynı şekilde ne yapıyoruz? Paragraf giriş gelişme sonuç olarak düşünelim. Her şey bunun üzerinden yürüyor. Paragraf 2'ye bölmede ne yapıyoruz? Paragraf bir konu içerir. Dolayısıyla konu geçişlerinde yeni paragrafa geçmesi gerekir sevgili atabeylerim. Yani paragrafı böldüğümde Geriye bıraktığım konu bir konu. Aşağıda paragrafı böldüğüm kısımdan sonraki de bir konuyu ele almalıdır sevgili atabeylerim. Bu şekilde ikiye bölmüş olacağız. Paragrafın akışını bozan cümlede ne yapıyoruz? Böyle bir soruyla karşılaştığımızda artık bir net cepte, bak şimdi soruları nasıl çözdüğümü söylüyoruz sevgili atabeylerim. Konu her birinin kendi paragrafı ya da cümlesi olur. Paragraf içerisinde geçiş cümlelerinin oluşan anlamsal hatalar bizim paragrafın akışını bozan cümle olarak nitelendirdiğimiz cümlelerdir sevgili atabeylerim. Ne yapmıştık? İkiye böldüğümüzde anlamsal olay örgüsüne uygun bir şekilde bölmüştük. Mantıksalsa anlama, olaysa olay sırasına bakıyorduk. Ne yapıyorduk? Bunda ikisini de kullanabiliriz. Eğer bir olay sergileniyorsa, bir olaydan başka bir olaya geçiyorsa o paragrafın akışını bozan cümledir sevgili atabeylerim. Mantık olarak da aynı şekilde mantıklı bir şekilde cümle kurup daha sonrasında mantıksız ya da o mantığı savunan, o savunduğu şeyi savunmayan bir cümle kurduğunda ne yapmış oluyoruz? O da akışını bozmuş olan cümle oluyor sevgili atabeylerim. Önemli bir şey değinmek istiyorum. Aynı cümlenin farklı bakış açısında paragrafın akışını bozan cümle niteliğindedir. Parçanın bütününe uyan, parçayla tutarlı olmayan cümleler paragrafın akışını bozan cümle niteliğindedir sevgili atabeylerim. Ne diyorduk? Bakın burası çok önemli. Aynı cümlenin farklı bakış açısında paragrafın akışını bozan cümle niteliğindedir sevgili atabeylerim. Aynı düşünce olabilir. Fakat farklı bakış açısından savunuyorsa ne yapıyoruz? O da paragrafın akışını bozan cümle konumuna geliyor sevgili atabeylerim. Cümle yerini değiştirmeden bahsedelim sevgili atabeylerim. Paragrafın bütünlüğüne göre giriş, gelişme, sonuç cümlesi sırasıyla verilmelidir. Bu tip sorularda bu cümlelerin yerleri değiştirilir ve hatalı olan cümle bulunması istenir. Yapmamız gereken paragrafın cümlelerini değiştirip sıraya sokmaktır sevgili atabeylerim. İlk cümlemize neye getirmemiz gerekiyordu bunu biliyoruz. Giriş, sonrakine gelişme ve en son olarak da sonuç cümlesini getiriyoruz. Bu sorularda dikkat etmemiz gereken neymiş? Mantık paragraflarında mantık sıralamamıza, olay paragraflarında da olay sıralamamıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu zaten söylemiştik. Cümle yerini değiştirmede mantık ve olay sırasına dikkat ettiğimizde, bunlara göre sıra değiştirdiğimizde ne yapmış oluyoruz? Sorumuzu çözmüş oluyoruz. Sevgili atabeylerim, paragrafın yapı yönü bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Daha detaylı öğrenebilmek için aslında bizleri dikkatli dinlemeniz yeterli. Fakat ne yapıyoruz? Eğer Fullematik'e sahip olmayan öğrencilerimiz ilk önce videonun tamamını dinledikten sonra ne yapıyoruz? Daha sonra not tutmaya başlıyoruz. Video izlerken aynı zamanda not tutmanızı tavsiye etmiyorum sevgili atabeylerim. Çünkü beyin iki işi bir anda yaparken efor sarf eder ve dolayısıyla verimlilik azalır. Lütfen bir işi aynı zamanda sadece bir işle uğraşın. Dersi dinleyin, daha sonrasında not tutmak için bir daha video izlersiniz ya da aklınızda kalanları yazarsanız sizler için yeterli olacaktır sevgili atabeylerim. Yine söylüyorum, hiçbiriyle uğraşmayıp sadece altını çizmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Aşağıdaki linkten Fullematik'e ulaşıyorsunuz ve ömür boyu erişim hakkına sahip oluyorsunuz sevgili atabeylerim. İsterseniz 70 yaşında paragrafın yapı yönünü unutun. İstediğiniz zaman bakabileceğiniz bir kaynaktan bahsediyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım Türkçeyi fullemeye. Haydi bakalım derslere. Hoşça kalın. Atabeyli kalın.